Aynen. Ben çok kötü. Ben de iyi oynuyorum.
Hepinize merhaba, selam merhaba.
Ben aslında.
Hunger Games oynuyoruz. Survival Games de diyebiliriz. En son iki maçı, bir maçı tahta kılıçla kazandım arkadaşlar. Müthişti.
Ama ben de artık Alper gibi iyi oynuyorum. İkimiz de çok iyi oynuyoruz.
Biz artık bir proyuz dostum. Aha ben yine şey oldum. Allah'ım yarabbim.
Bak ben elmas oldum.
Sen de oldun. Oo, sen daha iyisi oldun. Dur. Arkadaşlar like atın ya. Çok iyi olur.
Sen hangisi oldun?
Like atarsanız daha çok Hunger Games çekeriz.
Sen yok musun burada?
Ben senin yanındayım, bak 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 sana bak.
Yok.
Bak buyurun bak.
Ha. Bak, bunda elmas var. Şapka birisi almış.
Benim de öyle gözüküyor ama almadı. <clears throat> Beni takip et şimdi. Hepsini çatırdır, çuturdur, kuturdur keseceğiz.
Elmasım var. O sen kas.
Türk olan ben Türk mü? Olmayacağım.
Buraya takip.
O bana dalarsa tabii ki dalacağım ama biz Aslı ile bir takım olduğumuz için
Minecraft kakası ya. O kafa dedim, bu da kafa dedi.
Minecraft yani Hunger Games'de biz Aslı ile team olduğumuz için yani Aslı ile şey yapmamız lazım, oynamamız lazım. Yani öbür arkadaşlar kusura bakmasın, belki oluruz teamde yani olmayacağım.
Gel gel, seni havada bekliyoruz, gel gel.
Sen Ha?
Sen ne ayaksın?
Gel beni takip et şimdi.
Ben bakalım.
Oo.
İlk defa elmasım oldu. Ben bunu harcamayacağım.
<coughs> Özür dilerim arkadaşlar. Bilmiyorum ya, yine ölmezsek iyidir. Aslı'nın iron kılıcı yani diamond baltası, benim de taş kılıcım yani iron baltam var.
Senin keşke yani ikimiz böyle bak şöyle olsaydı, bak iki kişi şuraya böyle yerleşseydi değil mi? Böyle böyle böyle.
Allah rahmet eylesin. Eyvallah.
Biz tüm insanları öldüreceğiz buradan. Kazanıyoruz.
Evet, burada ikimiz savaşacağız.
Şu an.
Şansımıza bakalım kim kazanacak. Gel beni takip et Aslı.
Ben de
Takip et, takip et beni. Boş ver konuş. Dur.
haftaya kanal yapacağım. Asgarici kanalı.
Aslı Karaca da Aslı Karaca nedir? Aslı da şey yani ne onun adı, kendinin sevdiği şeyler. Bir çekilir misin? Kardeş çekil çekil. Çekil.
Yine çekil ve yanıma geç, yanıma.
Bak vuracağım şimdi.
Çocukların neyle vurdun sen bana? Niye bana baltayla vurdun? Niye baltayla vuruyorsun? Oo. Nereye? Nasıl bir yer burası? Ağaçlı mağaçlı ya. Çok kötü ya. İğrenç. Hiç sevmedim burayı da. Of.
Ha, şurada.
Çıkılmıyor ya. Yemin ediyorum.
Aa ben çıktım.
Çıkılma özürlü burası. Allah Allah.
Ben çıktım.
Buradan bir kurtulmak istiyorum. Mübarek kurtulabilir miyim? Kurtuldum ben. Gördün beni. Ben çıktım. Troll dedi. Hayır. Öldüm. Öldüm. Çık çık, öldüm öldüm. Öldüm, böyle faillik mı var? Nasıl kazandım?
Sen benim arkadaşım mı?
Ya o beni öldürmedi. Nasıl öldürsün? Yok muyum o kadar? Çıksana. Nereye girdiğini bana söylemiyor tabii.
Sen girdin mi buraya?
Girdim de müthiş kazandık yani. Müthiş bir kazandık. Diamond falan artık Diamond yok şaka. Çok kötü öldüm ya.
Ben ama oradaki adamı öldürdüm. Arkadaşımı niye öldürdün?
O beni öldürmedi. Ben düştüm. Suya düştüm, öldüm ya. Tükürdüm.
Yan yanayız kanka. Biri böyle arıyor.
Ben seni görmüştüm. Beni takip et. Ve ya da ortaya gideceğiz. Tamam, buranın ortası güzel. Bal. Kaymak tat.
Ben
30 saniye kalmış. Tamam gel gel ortaya dal. Benim chest'ime dalma bak. Ay, bok gibi çıktım yemin ediyorum. Oy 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 oy. Bunu aç. Chest stack çıktı. Gel beni takip et.
Dur ben eşya bile alamadım öyle.
<clears throat> Tamam.
Sadece ekmeğim var.
Benim de var bu kadar.
Bak şurada chest var, alıyorlar.
Dur dur onu ben alacağım. Dur taklaya geleceksiniz. Taş kılıcı alamadı dur. Taş kılıcı alamadı şu. Öldüreceğim onu. Aldı. Kim vuruyor?
Ya bana niye vermiyorsun ya?
Gel chest'e alacağız işte.
Sen bana hepsini almışsın, bana bırakmadın.
Dur vereceğim bir dur. Al şunu. Kızım onu alma, ben sana vereceğim. Giy şunu. Giy. Bende taş kılıç var.
At.
Hı? Ya taş kılıç mı atayım?
Hayır değil.
Gel.
Daha at dedim işte.
Yok başka. Şurada chest var mı? Var. Evet.
Bana da ayırıyor.
Oo. Taş kılıç var bak al.
En
Taş kılıç şöyle al. Pasta pasta.
okuma aldım. Bak şurada bir chest var. Bunu almıyorum.
Hı?
Ya şurada bir chest.
Ya boş ver gel beni takip et sen. Ha gel gel şunu öldürelim. Ya da öldürme bir şey yok ya. Öldür gel gel. Bir şey olmaz. Chest'e gidiyor dur. Chest'e gidiyor. Boşuna açtın. Boş. Bu ya önüme geçiyorsun.
Ya sen niye bana vuruyorsun?
Ha tükürdük.
Ne çıktı ondan?
Bir şey çıkmadı ya. Güzel şeyler çıkmadı.
Ben şurada chest'e.
Chest de kötüymüş.
Ya bunlar çok kötü çıktı ya.
Ne? Bakalım bende işine yarayacak. Oo kötü mü şimdi bunlar?
Nereye gittin?
Bal kaymak.
Vay aşağıya gitmişsin.
Chest'i açtım çünkü. Gel. <clears throat> İstersen burada bekleyeyim, chest'ler yenilenecek. <clears throat>
Sen beklemiyorsun, bal kaymak gibi gidiyorsun. E gitmeseydin bak seni bıraktım.
Üstteyim ben. Bak. Sen bu chest'i aç yenilerinde tamam mı? Yeni. İçinde bak. Taş, giy. Giy. Hayır, ayakkabı giyme. Zinciri giy. <clears throat>
Yenilendiğinde haber ver.
Yenilenecek. Yenilendi. Aç bakalım. Oo tamam tamam. Tamam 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 tamam.
Kapatıp
Al al al. Bak üstünü giyin tamam mı? İyice giyin. Ölüyorsun yoksa. Sen hep deri giyiyorsun. Üstünü giyin. Taba taba tuba. Taba taba tuba. Şurada da chest vardı. Gel gel ben oradan oradayım işte.
Dur beklesene beni bir orada.
Biraz.
Bir orada beni bekle.
Ben ortaya gidiyorum gel işte.
Chest'te bana bir şeyler bıraktın mı?
Yok ya işe yarayacak bir şeyler. Yemekleri alayım. Taş kılıç taş kılıç çıkıyor. Breeze Island'ı çok severim ya.
Uy bana neler bırakmışsın.
Gel gel sen gel. Bunun kılıcı yok dur. Kılıcı mı yok senin? Oh kritik gibi vurdum çok. Aha kılıcı var herifin dur dur. Sen niye kaçıyorsun lan?
Ben...
Diamond kılıcı var lan kaçıyor. Diamond kılıcı var.
Dur gel ben onu öldüreceğim.
Diamond kılıcı alıyorum. Diamond kılıç.
Hayır bana ver.
Diamond. Hayır. Diamond al. O diamond. Diamond. Kim aldı?
Ben aldım.
Helal. Dur ben de iron kılıcı aldım. Çok iyiyiz çok. O Aslı helal sana.
Ben öldürdüm.
Pardon kanki de.
Bir şey çıkmadı.
Oo bal kaymak topladık biz.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Gel chestlere gidelim.
İki tane iron kılıcım var.
Yedi bir.
Ha? Iron kılıcım var mı?
Bir tane.
Oh bal bok çıktı yani. Oho adam ne yapmış öyle ya? Her boku doldurmuş. Kızım da öldün mü?
Evet.
Senin ağzına sıçıyorum bak. Diamond kılıç.
Öldür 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 öldür.
Alma diamond kılıcı. Heh, sıçtım. Kızım nasıl öldün sen?
Ve chest'te açayım derken hemen vurdu. Ben de ona vurdum. O bana ilk kez vurdu. <laughs> Nasıl duvar?
Sen noobsun. Sen noobsun.
Gel.
Aldım diamond kılıcı.
Sen hala ölmüyor. Ölmüyorsun.
Sen noobsun.
Ben seni burada bekliyorum.
Noobsun sen. <laughs> Şerefsiz tamam.
Bunu da alayım. Ya oğlum ben kazandım doğuştan. Hack yoksa.
Hiç kimse yok ki değil mi? Hadi gel çık buradan.
Aa şunu geberteyim de çıkalım. Hayır ben çıkmayacağım. Ben videodayım zaten.
Hayır, oyundan.
Çıkmam, videodayım.
Hayır. Kendim bilerek öl yanıma gel.
Hayır videodayım. Çıkamam diyor. Niye çıkayım? Gerizekalı mıyım ben?
Oha kal.
Gel gel. Diamond kılıca mı saldırıyorsun? Gerizekalı. Diamond kılıca saldırıyor ya. Böyle şeylik görmedim gerizekalı. Ben de saldırıyordum ama. O kadar değil. Şöyle. Düşük bil. Ay düşük bil. Başlıyor. Başlıyor. Başlıyor dostum başlıyor. Ağzına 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 vururum. Ağzına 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 vururum. Ağzına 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 vurdum. Bu niye clean up'ı bekliyor? Sen niye clean up'ı bekliyorsun lan? Sen niye clean up'ı bekliyorsun?
Oh hey hey.
Hacker'di her gördüğünü hacker mi? Sen de geber. Bakalım. Noob'um ben. Noob'um. Noob'um noob'um valla. <clears throat> Noob'um. Diamond kılıçlı herifi öldüremedim ama nasıl ölmüyor? Kaç kere vurdum adama. Hala ölmüyor yani. Bilmiyorum. Görüşmek üzere neyse. Hoşçakalın. Abone olmayı unutmayın. Bye bye. Like atmayı unutmayın. Bye bye.